Merhabalar arkadaşlar. Görmekte olduğunuz mis kokulu akzambak bitkilerimizin fideleri. Bu bitki sonbahar ve kış bitkisi olduğu için normal zamanda soğanları Eylül-Ekim aylarında dikilir. Daha öncesinde de dikilebilir. Fakat çimlenmesi Eylül-Ekim aylarını bulur. Havaların biraz serinlemesi ve yağmurların başlaması lazım doğal şartlarda. Daha sonra Mart, Nisan, Mayıs gibi havalar ısınmaya başlayınca şurada gördüğünüz gibi yaklaşık şimdi bir karış boy atmış ve bu e, Haziran'a kadarki süreçte bir metre boya ulaşacak. Şöyle bir metre boy yapacak ve üzerinde beyaz beyaz çiçekleri açacak. Bu çiçekler mis kokulu bir haldedir. Bundan dolayı ismine de mis kokulu akzambak denilmektedir. Şimdi arkadaşlar bu bitki yurt içinde ve yurt dışında satışı vardır. Yurt içinde parakende olarak, yurt dışında da e, toplu olarak alan firmalar var. E, her türlüsü yani e, sapı, çöpü, her şeyi para eden bir bitki. Ekonomik değeri yüksek olan bir bitki ve hızlı çoğaltılabilen bir bitki. Bunun bazı teknik püf noktaları var. Mesela şu şekilde sık dikilebilir. Sık dikilirse bakın arada yabani otlar var. Şöyle. Şu yabani otların temizlenmesi lazım arkadaşlar. Şöyle. Şu yabani otların temizlenmesi lazım. Ya da şu yan taraftaki gibi ara boşluklu olarak seyrek dikilebilir. Şu şekilde. Şu ara boşluklara çapa yapılması lazım arkadaşlar. Şu ara boşlukların çapalanması lazım. Ve e, bakımının yapılması lazım. Bir diğeri de şu gördüğünüz gibi bakın direkler var. Direklerin üzerine gölgeleme filesi çekeceğiz. Havalar şimdi Mart ayının bugün yirmi biri iki bin yirmi beş. Daha havalar ısınmadı. Yağmurlu ve soğuk geçiyor. Havalar biraz daha ısındığı zaman üzerine gölgeleme fileleri çekeceğiz. Ve arkadaşlar sulamasına dikkat edeceğiz. Çok su isteyen bir bitki değil. Fakat çok da kurak geçerse yani en az iki haftada bir, üç haftada bir su verilebilir ve gelişimlerini etkiler arkadaşlar. Hiç verilmese de olur ama hani hızlı gelişimi için arada bir sulansa da güzel olur. Bakın her biri çiçek sapı oluşturmaya başlamış. Bunların hepsi anaç. Şu yan tarafta da poşetin altında da yavrularımız var arkadaşlar. Yavrularımızı poşet altına alıyoruz. Çünkü neden? Ee, havalar soğuk gittiği için toprağı donduruyor. Anaçlar bu dondan etkilenmiyor fakat yavrular yüzeysel ekildiği için, derine ekilemediği için e, bu dondan etkileniyor arkadaşlar. Firemiz fazla oluyor. Bundan dolayı üzerine laylonla kapatıyoruz arkadaşlar. Ama anaçlarda buna gerek yok. Yani on iki ay boyunca açıkta kalabilir. Sadece yaz sıcağında e, uykuda geçirmesine rağmen üzerinin gölge filesi, yani bahar dönemi ve yaz sıcağında üzerinin bahar e, file ile gölgelersek veya yetişmiş meyve ağaçlarının dibine de dikilebilir. E, doğal gölgeleme lazım arkadaşlar. Kış döneminde hiçbir şeye gerek yok.
Teknik yetiştiricilik, pazarlama ve üretim konusunda iletişim kurabilirsiniz arkadaşlar. Herkese yardımcı olurum. İyi günler diliyorum. Kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim.